Selamünaleyküm Hür TV izleyici ve dinleyicileri. Bir önceki dersimizde kudret mucizesinin ne olduğunu ve Allah lafzının diğer isimleri ne şekilde kapsadığı hakkında bir program yapmıştık. Bu dersimizde de yine Esma-i Hüsna içinde Allah isminin manası, Allah isminin yeri ve bu ismin zikrinin bize neler kazandıracağı şeklinde konuları işleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Esma-i Hüsna içinde birinci sırada yer alan ve Yüce Rabbimizin ismi Lafzullah olan Allah'tır. Celle Celaluhu. Allah'ın lafzının manası nedir? Ali abi sesim geliyor değil mi?
Evet, duyuyorum. Devam.
Allah lafzının manası nedir? Niçin ismi azam olan Lafzullah'ı kalbimiz ve bütün zerrelerimize yerleştirmemiz gerekir? Bu ismin zikri, anlaşılması, tefekkürü, tekrarı bize neler kazandırır? Çok sık kullandığımız bir kelime. Bunu da öğrenelim inşallah abi.
Şimdi Cenab-ı Hakk'ın emirlerine inkiyat ve nehilerine itaat ve inkiyadı tesis ve temin etmek için Cenab-ı Hakk'ın emirlerine ve nehilerine
Hı hı.
inkiyat ve itaatı, yani onlara uymayı ve onlara göre hareket etmeyi temin etmek için Sani'nin azametini, Sani Cenab-ı Hakk'ın bir ismidir. Sani hakim, sani sanatkar demek. Kainat baştan başa, atomdan yıldızlara kadar zaten. Kainatın bir ucundan bir ucuna hep sanat eserleriyle dolu. Atom bir sanat, atom altı parçalar bir sanat, hücre bir sanat. Gerçekten incelendiğinde muhteşem şeyler dönüyor. Ahsen-i takvim en güzel Allah'ın sanatlarından biri zaten insan. Bütün sanatları neredeyse kendisinde topluyor. İşte böyle bir sahne. Ki zaten insanlar sanatlarını da kainata bakarak alıyorlar, öğreniyorlar. Öyle değil mi? Kainattaki bütün varlıkları neredeyse taklit ediyorlar. Dolayısıyla saninin azametini, böylece sanatkarın, büyük sanatkar, her şeyi sanatı yaratan Allah'ın azametini, büyüklüğünü zihinlerde tespit etmeye ihtiyaç var.
Neden bunu öğrenmemiz lazım? Çünkü Allah'ın neden bunu zihinlerimize yerleştirmemiz lazım? Allah'ın emirlerine uymak ve nehilerinden sakınmak için ancak Allah'ın azametine, sani hakim olan Allah'ın azametini, kudretini, hikmetini diğer isim ve sıfatlarıyla birlikte zihnimize yerleştirmemiz lazım ki onlara uyabilelim. Bu tespit de ancak akaid ile, yani ahkam-ı imaniyenin tecellisiyle olur. Akaid demek. Akide denir ya, inanç deniyor ya, inanç esasları.
Hı.
İmani hükümlerin takviye ve inkişaf ettirilmesi ancak tekrarla teceddüd eden ibadetle olur. O da tekrarlanarak, yani iman esasları, Allah'ın varlığı, birliği, azametin zihinlere tespit edilmesi, yerleşmesi ancak ibadetle, yani yenilenerek ibadetle olur. İbadetin anlamı şu. Mesela bir ayet-i kerimede deniyor gerçi, ey insanlar Allah'a iman edin, Allah'a ibadet edin. Bakara suresinin Bakara suresinde geçiyor bu ayet. Ey iman insanlar, siz ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kulluk edin ki sakınabilirsiniz. Şimdi Allah'a ibadet etmek, kulluk etmek ey insanlar. İnsanlar nasıl ibadet edecek? İnanmayan insanlar, çünkü hitap geneldir. İnanmayan insanlar nasıl ibadet edecek? Demek ki ibadetin birinci basamağı, temeli, esası, özü önce iman etmektir. Yani iman, ilim, tefekkür. Bu işte bu ayetin de kapsamındadır. Yani evet ibadetle olur iman esasları. O da nasıl olacak? Tefekkür ile, ilim ile önce Allah'a iman, sonra diğer ibadetler yerine getirilecek. İlim, irade, kudret başta olmak üzere sonsuz isim ve sıfatlar sahibi ve kainatı yoktan yaratan bir tek, yekta, vahidi ehad, ferdi samet, kadiri mutlak, alimi mutlak, rahimi mutlak, kerimi mutlak bir zat-ı vacibül vücut diye tarif ediyor bir yerde bediüzzaman. Aynı zamanda Allah'ı. Ehad ve vahid Allah'ın sayıyla değil, hiçbir ortağı ve benzeri olmaması itibariyle tek olmasıdır. Ehad ve vahid aynı kökten gelen kelimeler aslında. İhlas suresinde okuduğunuz Kul huvallahu ahad Allahu samed dediğimiz ve benzer anlamlar olan Allah'ın isimleridir. Bu kelimeler Allah için kullanıldığında tek, parçalara ayrılması mümkün olmayan ya da miktarının artması imkansız olan Allah demek.
Ezeli ve ebedi olan Allah kainatı hiç yoktan bir saray, bir ev gibi muntazam idare eden ve yıldızları zerreler gibi hikmetli ve kolayca çeviren ve gezdiren ve zerratı muntazam memurlar gibi istihdam eden Zat-ı Akdes ilahinin şeriki, yani ortağı, naziri, benzeri, her yerde hazır olup bulunması, bilen ve gören, yardım eden veya herkese layık olan cezasını veren Allah demektir. Zıttı, karşıtı, niddi olmadığı gibi leyse kemisli şey'un ve huve alâ külli şeyin kadir. Onun misli, benzeri yoktur ve o her şeye kadirdir. Sırrıyla sureti, misli, misali, şebihi dahi olamaz. Evet, isterseniz bu kelimelerin de biraz açılımını yapalım.
Hı hı.
Çünkü bunlar imanımızı takviye eden esaslar ve güzelliklerdir.
Evet.
Şimdi misil demek, misil benzer, eş, nazır, tıpkısı gibi manalara gelir. Yani Allah'ın misli yoktur. Eşi yok, benzeri yok, tıpkısı yok. Allah'ın misil olması demek ise olmaması, Allah gibi ikinci bir Allah'ın, ikinci bir yaratıcının olmaması demek. Allah'ın tek olması demek. Ki bu, yani ikinci bir Allah'ın olması zaten imkansızdır. Ayet-i kerimede bunun hem mantıki şeyini söylüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Lev kâne fîhimâ âlihetun illallah lefesedetâ. Eğer iki tane Allah bulunsaydı kainat fesada uğrardı anında. Halbuki bu düzen, bu nizam, bu intizam ve bu karma karışık şeyler ki atomdan kainatın bir ucundan bir ucuna öyle bağlantılar, öyle düzenler var ki bunlar, bu nizam, intizam aynen devam ediyor. Eğer iki ilah olsaydı müdahale edecekti ve düzen bozulacaktı. Atomda, hücrede, işte uzuvlarda, unsurlarda, bitkilerde, dünyada, güneş sisteminde, galaksilerde vesairelerde. Nasıl ki bir şeyi düşünelim, bir otomobili aynı anda iki şoför olsa o şey gitmez yani. Biri frene basar, biri Direksiyonu o tarafa çevirir, biri gaza basar. Yani olmaz. Aynı anda uçakta iki şey olmaz yani. İki pilot olmaz. İki tane olsa o uçağın düzeni bozulur ve gitmez, düşer. Dolayısıyla şu kainatta trilyonlarca, katrilyonlarca yıldızlar, atomlar, zerreler vesaireler, sayısız şeyler çok düzenli bir şekilde milyarlarca senedir devam etmesi gösteriyor ki Allah tektir, misli yoktur, benzeri yoktur, başka bir ilah yoktur, başka bir ortak yoktur. Nazır ise benzer, misil ve şeydir, şebih demektir. Şerik, ortak, idare ve idare eden, idarede eşit ve orantılı olarak paylaşmak veya orantılı paylaşmak demektir. Onun da Allah'ın ortağı, hissedarı ve şeriki zaten yoktur. Bunu söylüyoruz zaten.
Hala
Zıt ise efendim.
şu üst cümledeki o işaretül icazda geçen yer var ya, oraya aklım takıldı da. Şimdi orada aslında çok önemli bir şey söylüyor Üstad Hazretleri. Diyor ki Cenab-ı Hakk'ın emirlerine ve nehilerine itaat ve inkiyadı tesis ve temin etmek için, yani biz Müslümanlar olarak Allah'ın dediklerini yapmamız, onun istediği gibi bir hayat sürebilmemiz için saniyin azametini zihinlerde tespit etmeye ihtiyaç vardır. Yani ben şunu anlıyorum. Yani bir kişi iman ettiği şeyin ne olduğunu bilecek, Allah'ın nasıl bir varlık olduğunu zihninde bir şekilde, hani biz ne diyoruz mesela, sonsuz, o sonsuzdur, her şeyi yapar. Bunu içselleştirmesi lazım şeklinde mi anlamalıyız? Doğru mu anlıyorum?
Evet. Yani gerçekten bugün Müslümanlar neden Allah'ın emirlerini yerine getirmiyor ve nehirlerinden sakınmıyor? Bunun sebebi zihinlerimizde, kalbimizde, gönlümüzde, beynimizde, iç yapımızda, iç dünyamızda Allah'ı söylediğin gibi içselleştirmememiz. Onu bütün azametini, büyüklüğünü, isim ve sıfatlarını Allah her yerde hazır ve nazırdır.
Evet. Evet.
Allah her şeyi görür. Allah her şeyi bilir. Allah her şeyi işitir. Allah son semidir, basirdir. Bunu zihnimize yerleştirmemiz lazım ki nasıl ki kameralar varsa şey gidiyor arabalar, bir yerde kamera varsa hızını ne yapıyor? Düşürüyor ve ona göre ayarlıyor. Niye kamera var orada? Biri gözlüyor kendisini. Biri görüyor kendisini.
Evet.
Ama kamera olmadığı yerde ne yapıyor?
Sınır tanımıyor, hızı aşıyor. Aynen öyle de Müslümanlar olarak da insanlar olarak da Allah'ın emirlerini yerine getirmek, yani trafik kurallarına uymak, hayat kurallarına uymak, ondan sonra emirlerine uymak ve dünya ve ahireti kazanabilmenin yolu, emir ve nehirlerini yerine getirebilmenin yolu, onun azametini, Allah her şeyi görür. Ve Allah'ın ilahi kameramanları vardır. İlahi kameramanlar nedir? İşte melekler, kiramen katibin, her yerde her zaman Allah'ı öyle bir Allah bileceğiz. Öyle bir Allah'ı tanıyacağız ki o zaman biz vali, idareci, yönetici, polisi ne kadar dirayetli bilirsek ona göre kurallara uyarız, değil mi? Ona göre şey yaparız, kaidelere uyarız.
Bununla birlikte şimdi evet Allah'ın kameramanları var. Siz de tabii mesela bunların hepsini Allah tek başına görüyor, yapıyor. Bunu nereden anlıyoruz? Kainata baktığımızda bunu okuyabiliyoruz. Mesela Üstad bu işte 16. sözde işte o temessül meseleleri bu konulara da giriyor. Bence başka bir derste de bunları işleyelim inşallah 16. sözü.
İnşallah daha teferruatlı olarak bunu anlamamız lazım ki Allah nasıl görüyor, nasıl işitiyor, tek başına olduğu halde bütün her şeyi nasıl idare ediyor, nasıl sevk ediyor?
Nerede oldu?
O zaman bunu anladığımızda, bildiğimizde demek ki Müslümanların en büyük problemi bugün iman meselesidir. Allah'ın azametinin ve büyüklüğünün isim ve sıfatlarının zihnimize yerleştirememiz, büyüklüğünü tam anlayamamamız, yani eksik anlamamızdır. Dolayısıyla bu konuları inşallah üzerinde daha da şey yapalım, durmaya çalışalım.
Diyor ki abi iman de takviye ve inkişaf ettirilmesi diyor.
Evet.
Yani tamam bunları öğrendik, okuduk. Ondan sonra da diyor öyle okudum öğrendim tamam bitti yok. Takviye ve inkişaf ettireceksin. Sonra sürekli tekrar edip yenileyeceksin ve bunu da ibadet yoluyla yapacaksın. Bak ne kadar güzel açıklamış üstadımız. Yani bu çok önemli bir şey bence. Bunun inşallah ayrı bir dersinde yapalım yani.
Evet, niye öyle olması lazım? İnkişaf ettirmesi lazım. Tamam, tıbbı öğrendi. Bir işi öğrendi, bir sanatı öğrendi. Ama o iş orada kalmıyor ki. Devamlı yeni gelişmeler, yeni buluşlar, yeni şeyler oluyor mu astronomide, tıpta vesaire ilim dallarında vesairede yeni keşif oluyor mu? İnsanlar kendilerini ne yapması lazım? Yenilemesi lazım. İnkişaf ettirilmesi lazım. Takviye edilmesi lazım. Tekrar edilmesi lazım. Bir şeyin öğrenilmesi zaten psikolojinin en önemli şeylerinden biri budur. Tekrardır. İşte bu da ibadetle.
Evet.
İbadet nedir? Tefekkürdür. İlim tahsil etmek ibadettir zaten başlı başına. Değil mi? İbadettir aynı zamanda. Dolayısıyla bu meseleleri de daha teferruatlı olan imanımızı mesela yenilememiz lazım.
Bir başka sohbetimizde bunu da ele alalım. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki ceddidu imanekum bila ilahe illallah. La ilahe illallah diyerek imanınızı yenileyiniz. İşte burada sıkıntısını çektiğimiz meselelerden biri de bu. Bir şey öğrendik, orada kaldık. Sadece özet, mükmel olarak öğrendik, kaldık.
Evet.
Halbuki inkişaf ettirilmesi, geliştirilmesi lazım. İlmi gelişmelere göre veya teknik, teknolojik gelişmelere göre imanımızı da geliştirmemiz lazım ki yine Allah'ın emirlerine ne yapalım? İnkiyat edelim, uyabilelim.
Hala ben
Evet. Efendim.
bunların notunu aldım. İnşallah bunlarla ilgili de bir dersler yapmam.
Onun şeylerini seçelim inşallah. Evet, Allah'ın misli yoktur. Şebih benzeri yoktur. Evet, nasıl bir Allah'a inanıyoruz? Oradan sen şey yapabilir misin meseleyi?
Devam edeyim.
Evet, nasıl bir Allah'a inanıyoruz?
Nasıl bir Allah'a inanıyoruz? Ehadi zat-ı ilahiye ile külliyeti efali ve vahdeti şahsiyesiyle muinsiz, umumiyeti rububiyeti ve ferdaniyeti ile şeriksiz, şumulu tasarrufatı ve mekandan münezzehiyetiyle her yerde hazır bulunması ve nihayetsiz ulviyetiyle her şeye yakın olması ve birliğiyle her işi bizzat elinde tutması hakaik-i Kur'aniyedendir. Bediüzzaman sözler.
Evet.
Bak az önce bahsettiğimiz konuları işte gene girdik.
Evet. Yani bunları inşallah daha başka bir şeyde bu sözlerin de açılımını de yaparız inşallah. Dolayısıyla Allah ismi şerifi Esma-i Hüsna'dan, yani diğer ve isim ve sıfatlarından farklı olarak özel bir yere ve anlama sahiptir. Diğer yukarıda okuduğun o hakikatler de zaten onları barındırıyor. Özel bir yere sahip. Zira o Allah'ın zatına mahsus, eşi, benzeri, taklidi, kökü veya türevi, yani çoğulu da yok aslında. Veya tekil olmayan bir özel isimdir.
Evet.
Tekili olmayan özel isim.
Hı.
Allah'tan başka hiçbir kimseye, hiçbir varlığa bu isim verilemez, verilmiyor ve verilmemiştir. Öyle mi? Yani Allah lafzı kendi başına da bir mucize-i kudrettir aslında Allah bu açıdan.
Evet.
Hiç kimseye de verilmedi, verilmiyor, verilemez zaten. Bu da bir mucize yönüdür.
Ali abi
Dolayısıyla mesela efendim.
burada kalalım istersen çünkü konu uzun.
Evet.
Bölmeyelim de. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.